Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Kadir Karaman. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle bu oyunda PUBG Mobile Lite'da yok ben ban atarım, yok benim ban atma özelliğim var, yok şöyle uygulamalarım, yok böyle uygulamalarım, yok senin hesabını 10 yıl, 10 dakika, 15 dakika bilmem bir ay banlarım diyen arkadaşlar için ben bu videoyu çekiyorum. Çok dik konuşuyorlar, çok büyük şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar özellikle bu oyunda yani böyle dik konuşanları var ya, aslında onları bir odaya alacaksın, böyle eline bir tane ıslak odun alacaksın. Lan yer misin yemez misin, yer misin yemez misin, buranın reisi sen misin be hayvan herif. Neyse arkadaşlar, sinirlerimi germeyeceğim. Çok güzel bir şey anlatacağım size. Şimdi bu ban atarım diyenler için özellikle bu sözüm. Sizin gerçekte aklınız olsa böyle oyunun açıklarından yararlanmazsınız arkadaşlar. Kendinize ait bir ban atma programı oluştururdunuz. Şimdiye kadar yapamıyordunuz da nasıl şimdi yapıyorsunuz peki? Bunu düşünen çok insan var. Nasıl yapıyorlar? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatacağım. Oyuna gireceğim ve birinin beni öldürmesi lazım. Bakalım, girelim oyunumuza, gösterelim. Nasıl oluyor, nasıl olmuyor. Hatta şöyle arkadaşlar, sizin için kademi de düşürürüm, hiç sıkıntı değil. Kademimi veya her şeyimi düşürürüm. Oyun başladıktan sonra aşağı inerken videoyu tekrardan açacağım arkadaşlar. Yani böyle ahkam kesmek falan çok saçma arkadaşlar. Bekleyin görelim nasıl ban atıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size sadece şöyle bir soru soracağım. Şu güne kadar oyun oynadığınızda biri size ban atacağım dedikten sonra hiç ban yediniz mi? Onun cevabını verin bana. Sonra da arkadaşlar yani yorumlarda belirtin, yedim veyahut da yemedim yazın. Ve arkadaşlar bu antibanın bir açığı. Şimdi 1 vs 4 girdim. Stadyuma direkt atlayacağım. İnişimi direkt stadyum yapacağım. Silah bulacağım. Vurabildiğimi vuracağım. Vuramadım beni kesin vuracak zaten. Şimdi arkadaşlar virüs falan filan böyle insanlar var şu an. Zaten çok bot mu nedense bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar. Stadyuma illaki adam gelir. Şöyle erken atlayalım hemen. Arkadaşlar bakın. Şu güne kadar ban atamayan insanlar ban atmaya başlamışlar. Ahkam kesmeye başlamışlar. 0.19.0'da oynayan, hani bu sürümde oynayanlar bunu yapsın. Garanti çalışıyor. Size %100 verebilirim. Yani şimdi arkadaşlar siz diyorsunuz ki ben Fatih olacağım. Son bir 50 puanım var. Onu da kastım Fatih'im. Şunu yapacağım. Adamı vuruyorsunuz. Adam yediremiyor. Geliyor size diyor ki ben seni banlatacağım diyorsunuz diyor. 5 dakika sonra kademe banlıyorsunuz. Ve bütün emekler boşa. Geldiler mi?
Lan neredesiniz be? Ulan biriniz de çıkın karşıma da vurun beni be. Arkadaşlar 0.18'de işe yaramıyor. O yüzden kimseye zarar vermemek için burada yapacağım. 0.18'de hani bu ban atma işi işe yaramadığından dolayı burada yapıyorum. Şu an konfigimi sıfırladım. O yüzden biraz kasıyor arkadaşlar. Yarın da size güzel bir konfigle tekrardan video çekeceğim. Bakın şu an önümde bir çatışma var. Yani bot da olsa ona ölmeyi deneyeceğim. Bot değil, gerçek adam arkadaşlar. Şu an adamların üstüne doğru koşacağım. Beni bir güzel vurun hadi. Adamı gördüm ben, buradan gördüm. Adam ölmedi. Şurada da bir arkadaşımız var.
Enemy down.
<laughs> Çok güzel leş çalarım.
Enemy. Enemy down.
Çok bayarım. Bunları ölmek istemezdim ama arkadaşlar şu an benim arkadaşım ve öleceğim yani. Ölmeyi bilmem gerekiyor büyük ihtimalle. Kanka gel beni de öldür gel. Gel hadi bak. Sıktım adamı.
Enemy.
Ya ama sen botsan ben ne yapayım ya?
Enemy down.
Şu arkadaşına söyle bari o vursun. Vur kanka. Vur.
Enemy.
Tamam vurdu. Evet beni vurdu şu an. Evet arkadaşlar öldüm. Aa, adam öldüm. Lan bu beni nasıl vurdu lan? Dur ben bunu bir banlayayım. Bekle ben seni banlayacağım. Bekle bekle. Bekle ben şimdi nasıl sana ban atıyorum aslanım bekle. Bekle ben sana nasıl ban atıyorum bekle. Siz gerizekalı mısınız? Bunu yapanların hepsi mal mı? Ben hani bunu yapıyorum ve hani bu durumda mağdur olan insanlar için çekiyorum bunu arkadaşlar cidden. Şimdi arkadaşlar adam geliyor bura. Bura özellikle bir hile diyor. Tamam mı? Tike basıyor. Hile diyor. Diğer diyor. Ondan sonra pasif oynama. Bildir diyor. Ondan sonra
Enemy. Enemy down.
3 kere yapıyor arkadaşlar. Bildiriyorsunuz. Hile diyorsunuz. Pasif oynama. Diğer. Ve bir de büyük harflerle yazıyorsunuz. Üçüncü büyük harflerle yazıyorsunuz. Bak ilk üçü hani ilk ikiyi küçük, sonra diğerini büyük yazıyorsunuz. Sonra geliyor buraya. Sen de büyük harflerle yazıyorsun. Yok.
Enemy.
Bildiriyor.
Enemy down.
Tamam mı? Biraz daha bekleyin arkadaşlar. Şimdi bu adam birine bir sprey atacak. Ya şu atsın ya, şu 4 numara bir sprey atsın ya. Hadi. Hadi gidin şöyle önlerinizi doğru basın hadi. Ama bunlardan iki tane araba bitirdim arkadaşlar. Ya bunlara ölmezdim ben istesem de. Hani video kısa olsun diye yaptım. Neyse arkadaşlar. Adamı işte birine sprey attıktan sonra hemen direkt pasif oynama diğer. Tamam mı? Bak hile pasif oynama diğer. Buraya geliyorsunuz. Son bir kez daha büyük harflerle hile yazıyorsunuz. Ondan sonra gönderiyorsunuz. Sonra bu adam birine sprey attıktan sonra bir 5 saniye 10 saniye sonra bilemedim bir dakika sonra garanti ban yiyor. Bu 0.18.0 sürümünde geçerli değil. 0.0.19.0 sürümünde geçerli. Arkadaşlar hani sizi banlarım deyip de size artistlik yapanlara siz susmayın arkadaşlar. Sizden sadece istediğim bu. Tamam mı? Şu benim için şu Araplara denk geldiğinizde var ya, Araplara çektirmeyin, Arapları tavalayın onları. Okey mi arkadaşlar? Zamanında bu Araplar, Arap denilen şahıslar hile bulmasaydı bu oyunlar tertemiz olurdu. Kimse de hile kullanmazdı. Kimin ne olduğu belli olurdu o zamanlar. Şu anda arkadaşlar sinirlendim, vallahi söveceğim, küfür edeceğim. Böyle ahkam kesenleri de hiç sevmiyorum. Yok ben bana atayım. Yok sen şey yap. Lan şu zamana kadar atmadın da oyunun açıklarından yararlanmaya utanmıyor musun sen? Ya boş konuşuyorlar arkadaşlar. Bence siz de yapın. İyi günler, hayırlı günler.